Merhabalar arkadaşlar. Bugün size sarı bir saçımız geldi. Şimdi normalde biz açıp boyuyoruz. Bazen de açmadan boyuyoruz. Fakat mümkün olduğunca şu sarıyı yakalamaya çalışıyoruz. Birçok arkadaş şimdi şey yapacak. Hani ön taraflarda yakalarsınız. Şöyle göstereyim. Önler beyaz burada. Ama hem bu saçı açıp hem bu sarılığı vermek biliyorsunuz bayağı zor bir iş. O yüzden biz elimizden geldiğince şu daha önce şimdi müşteri benim müşterim ama şehir dışına da gidiyor. Orada kaldığı süreçte boyatmış. Mesela şuraları ben bayağı turuncu görüyorum. Şimdi ışıktan dolayı siz tam rengi göremiyorsunuz. Buna nasıl boya hazırlayabilirsiniz? Bu videoyu izlerken kapatın, düşünün ben olsam ne yapardım diye. Sonra devamını öyle izleyin. Bakalım hani siz doğru bir karar vermiş misiniz bu işlemi yaparken? Hem onu bir inceleyin. Şöyle rengi göstereceğim. Şöyle tam renk böyle turuncumsu bir sarı. Ama elimizden geldiğince temiz bir sarı yapmaya çalışacağız. Kızarma olacak mı? Tabii ki olacak. Çünkü açıcı girmediği takdirde bu siyah gibi olan saçları tertemiz bir sarı yapamazsınız. Ama onu belli formüllerle en aza indireceğiz.
Nüfusu 83 milyon.
Şimdi aklıma gelmişken size katalogdan da göstereceğim arkadaşlar. Özellikle evde boyayan arkadaşlar bana sorular soruyorlar. Şimdi atıyorum bu 10 numarayı saçına uygulamak istiyor. Ne yapıyor? Gidiyor en fazla azıcık açığı olan 12'yi alıyor. Bunu saçına sürünce zannediyor ki bu renk çıkacak. Böyle olmaz arkadaşlar. Tek boyayla mümkün değil saçınızı istediğiniz renge çeviremezsiniz. Açmaya çalışıyorsunuz. Açtığınızda dalga dalga olduğunu söylüyorsunuz. Normal, çünkü kuaföre güvenmiyorsunuz. Kuaför gözüyle birebir kontrol altında yapamadığı, açamadığı halde hani çok profesyonel olmayanlar siz nasıl açmayı planlıyorsunuz? Yani bazıları kızıyor bunu söylediğim için ama bu bir gerçek yani. Ben kendi saçımı mükemmel açamam. Kuaförüm 30 yıllık. Şimdi bu rengi mesela atıyorum müşterimizin rengi gördüğünüz gibi 10 numaraya yakın bir şey olacak. Ama 10 numarayı buraya sürersek olur mu? Mümkün değil, olmaz. Şimdi bunu da anlamanızı istedim. Mesela alıp da o boyayı sürdüğünüzde o saçta o boya çıkmayacak yani. Neden çıkmayacak? Çünkü beyazında 10 numara ne olur? Buradaki atıyorum 12 gibi olur. Şöyle daha açığı olur. Siyahında ne olur? 8 gibi olur. Hani o siyah gibi gördüğünüz yerde hem açıp hem boyadığında bu gördüğünüz 10 numara 8 numara kadar olabilir. Yani daha fazlası olamaz. Oksidanı kullansanız da olmaz. Sadece kızarır kızarır kalır. Bir de arkadaşlar oksidanın volümünü yükselterek saç açacağınıza inanıyorsanız yanılıyorsunuz orada da.
Şimdi bu tür saçlarda arkadaşlar şu gördüğünüz High Lift denen seri var. Bunlar açıcı seridir. Yani bunu bir L'Oreal gibi düşünmeyin ama boyanın biraz daha saçı açan serisidir. Bir ana sıcak tonu var 100, bir 101, 108. Şimdi 101 ne? Küllük içeren o renk kataloğunu anlatmıştım bir gün size. 108 neydi? Viyolalık içeren. Yani biri açarken kızarıyor ya, küllülük verip o kızarmayı en aza indiriyor. 08 de aynı şekilde. Viyolalık verip o turunculuğu azaltıyor. Bir ne oluyor? Küllü olduğu için o biraz daha gri formatlı geçtiği için daha grilik veriyor. Öbürü o kadar grileştirmiyor, öyle söyleyeyim. Mesela bu boyalardan kullanabilirim. Ne kullanabilirim? Şöyle görünüyor rengi zaten. Bu seriden bir tane kullanabilirim. 101 olabilir. Ondan sonra ana tonlardan. Şimdi ana tonlardan ne kullanabilirim? Şimdi direkt baktığında mantıken 11 açık saçlı koyular var ya, açar. Tamam açar ama rengi vermekte zorlanır. Beyazları örtmez. Ne yapıyoruz? Beyazları örtecek. Mesela 10 kullanabiliriz. Az bir şey 9-0 atabilirim. Ben bir de arkadaşlar 2 ya da 3 yapmıyorum. Mesela diyorum ki 10 numara çıksın istiyorum. O beyazı örtsün ama beyazda zayıf kalabilir. Azıcık destekliyorum 9'da. Yani bunun diyelim 4'te 1 kadar da bundan atabiliyorum. Yani bu tamamen siz kafanızda hayal edip ne çıkmasını istiyorsanız ona göre. Mesela biraz şey atabilirim. 11.1. Neden? Bu da çok açık bir renk ama bu da küllük veriyor. Bu ne yapacak? Bu sıcak renkler beyazları renklendirirken bu da açılıp kızaran saçların kızıllığını alacak. Boyalarımı sıktım arkadaşlar. Açıcı seri 101. Hafif küllü açsın istedim. Neden? Koyular arkada çok. Bu 9. Destek 10'a. Şu 10 numara. Şu da 10.1'im. Yine 10'da da 11 değil de 10.1'i kullandım. Çünkü yoğun beyaz olduğu için hem örtsün hem küllüleştirsin diye. 20 volüm kullanacağım. 20 volümün çok üstüne çıkmam arkadaşlar. Saç dibine de değiyor çünkü. Hiç gerek yok fazla saçı yormaya, dipleri açıcılarda sadece kullanıyorum. Boyada çok 20'nin üstüne çıkmıyorum, öyle söyleyeyim. Şöyle şimdi boyamızı süreceğiz. Tamamını boyayacağım ama öncelikle şu kısma kadar boyayacağım. Sonra geri gelirken uçlara çekeceğim. Çünkü dipler daha önemli ve rengi şu an daha iyi görüyorsunuz şöyle tuttuğumda. Yani şuraya kadar aslında Yapmak zor değil sarıyı ama buradan sonrası zor. Şöyle göstereyim. Çünkü bayağı koyuları var. Arkadaşlar ben saçları boyadığımda böyle streç filmle kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Neden kapatıyorum? Hem müşterinin özellikle kış aylarında kafası üşümüyor, hem boya sağa sola sürünmüyor, hem de böyle kendi içinde bir ısı oluşturduğu için yani işlemin boyanın rengini daha güzel almasını sağlıyor. Yani bu da bir size fikir olsun diye paylaşıyorum. Şimdi boyamı yıkama zamanı geldi arkadaşlar. Bakıyorum. Şimdi önlerde çok beyaz vardı ya yoğun. Şöyle koyu ve açık olan yerlerde şimdi yıkanınca daha net göreceksiniz. Gördüğünüz gibi ne kadar açık tonlarla bu kadar açılabildi. Yani açılırken de ne oluyor? Biliyorsunuz turuncu oluyor açıcı olmadığı için. O küllü kullandığım boyalarda bu turunculuğu örtüyor. Ama ana ton, sıcak tonları da neden katıyoruz? Bu beyazlar da renksiz kalmasın. Hani beyaz gibi görünmesin diye. Onlara da o kullandığımız işte 9 sıfırlar, 10 sıfırlarda gri yansımayı en aza indiriyor. Şimdi yıkayacağız, fönleyeceğiz. Asıl rengi göreceksiniz fakat bir iki yıkama sonra o küllülüğün yoğunluğu geçtiğinde daha da güzel olacak. Yani şu an bile açıkçası o yumurta sarısı gitti. Bir önceki çok daha güzel oldu. Şimdi hep kameradan farklı görünüyor. Ben şimdi buradan farklı görüyorum. Siz şu an daha koyu görünüyor mesela. Aslında o kadar koyu değil. Kuruduğunda daha net göreceksiniz. Boyamızın sonucu arkadaşlar çok güzel, temiz bir sarı çıktı. Gördüğünüz gibi şu açmadan yaptık. Renk çok şey değil, hani zıt bir renk değil. Hatta şöyle karıştırdığında sanki balyaj ya da gölge yapılmış gibi durdu. Mesela sadece tek şeyi çok beyaz yerlerde böyle hafif grimsi. Şurada o da çok yoğun beyaz olan yerde grimsi durdu. Neden? Küllü kullandığımız için ama diğer sıcak renkleri de tabii burada da kullandık. Bir iki yıkama sonra bu renkte griliğini kaybedip daha şöyle şuradaki tatlı sarıya dönecek. Onu müşterimize izah ediyoruz. Çünkü başka türlü bunun çözümü yok. Ya küllü kullanmayacaksın, buradaki rengi daha sıcak göreceksin ilk başta ama buralarda çirkin bir sarı olacak. Onun için buranın temiz bir renk olması için mutlaka biraz ana tonun yanında küllü kullanacaksın ki açılırken turunculuğu engellesin diye. Gördüğünüz gibi hiç açıcı kullanmadan gayet güzel bir renk çıktı ortaya. Çünkü her seferinde açmıyoruz. Birkaç defadan sonra açıyoruz. O da uzun bir süre götürüyor.
Valla bak İstanbul'da gittiğim kuaför de şimdi hakkını yiyemem. O da çok iyi ama Tülay Hanım kadar iyi değil. Bak önceden de iki kere boyattım İstanbul'da. Bu kadar güzel olmadı rengi.
When it feels like I've been bleeding, you come pick up all the pieces. Now I know you're what I needed. When it hurts and I can't feel it, now I know you're never leaving. Yeah, I'm safe inside your keeping. Take the worry, you can keep it.